Bu videoda sac metal tasarımı yapacağız. Isosheet metal bölümünü açıyorum. Planlarımı açıp tab komutuyla top plane'e bir sketch açıyorum. Dikdörtgen komutunu seçip dikdörtgenimi oluşturuyorum ve yanına bir dikdörtgen daha açıyorum. İlişkilerimi görmek için Relationship Handles'la ilişkilerimi açıyorum. Trim komutuyla fazlalık skeçlerimi siliyorum ve geri kalan ilişkilerimi veriyorum. Collinear ikonuyla bu iki çizginin birbirine eş düzlemsel olduğunu ve bunların bu plana collinear olduğunu gösteriyorum. Eşitlik ikonuyla kenarları boyutsal olarak birbirine eşitliyorum ve Smart Dimension'a ölçülerimi veriyorum. Burası 50 mm, tamamı 100 mm, bu kenar 25 mm, buradaki kenarım 30 mm ve toplam boyumuz da 110 mm. Son olarak buradaki kenara tekrar collinear deyip yerleştiriyorum merkeze. Şuradaki yüzlük ölçüyü silebilirim. Close sketch deyip sketch'ten çıkıyorum ve taban sacı komutu yani tab komutuyla et kalınlığını giriyorum. 1 milimetrelik et kalınlığı ve yukarı yönlü bırakıyorum. Planlarımı gizliyorum. İkinci komutum flanş komutu. Flanş komutuyla büküm yapabilirim. Mesela bu kenardaki bükümü yapmak için flanşla bu kenarı seçmem yeterli. Hemen ön izlemede bana bükümü ve büküm yönünü gösteriyor. Aşağı doğru veya yukarı doğru mouse'u çekiştirdiğim anda bükümü yapmaya başlıyor. Bu bükümü ne şekilde oluşturacağımı şuradaki butonlar aracılığıyla sunabiliyorum. Malzemenin içinden, malzemenin dışından veya bükümün dışından büküm işlemini gerçekleştirebilirim. Buradaki açınımı etkileyecektir. Örneğin buradaki kenara 30 mm aşağı doğru bir büküm veriyorum. Enter'ladığımda program verdiğim ölçüleri otomatik olarak karşıma getiriyor ve ben sonradan değişiklik yapmak istediğim anda bu rakamların üzerine tıklayarak klavyeden istediğim açı değerlerini veya uzunluk değerlerini girebiliyorum.
Bunları mouse'un scroll'unu aşağı yukarı hareket ettirerek de sağlayabiliyorum. Burada büküm açısını değiştirebilirim. İstediğim açıya getirebiliyorum. 90 derece kalsın ve bükümün buradaki iç açısını değiştirebilirim. Onay verdim ve büküm komutum devam ediyor. Bu taraftaki kenara büküm atmak için ilgili kenarı seçip aşağı veya yukarı mı bükümün yönünü seçmem yeterli. İkinci kısım ise buradaki seçilen kenarın bütününe mi büküm yapmak veya bunun merkezinden parçalı bir büküm yapmak istiyorsak Centered seçeneğini seçmemiz yeterli. Centered kenarların arasındaki boşluğu otomatik olarak program tarafından ayarlanması anlamına geliyor. Ben herhangi bir anda onay verdiğimde verilen ölçülere istediğim değerleri anında girmem yeterli oluyor. Şu anda buradaki bükümü tam merkezden yapmış oldum. Yine flanş komutuyla bu kez yukarı yönlü bir büküm yapmak istiyorum ve bu bükümün at end seçeneğiyle şu noktadan başlamasını istiyorum. Bu kez parçalı bükümü istediğim kenardan yaptı program. Bunun yerine from both end deyip yine iki kenardan belli mesafelerde büküm yapabilirim. Örneğin buradan 15 mm uzaklıkta, bu kenardan da 20 mm uzaklıkta büküm yapabilirim. <clears throat> Bir diğer seçenek de bükümü seçilen kenardan itibaren offset, belli bir noktadan offsetleyerek yapmak. Bu noktadan veya bu taraftaki noktadan. İstediğim noktayı seçip büküm yönünü göstermem yeterli. Büküm çizgisi üzerine büküme verilecek offset değerini girebiliyorum. Yine bükümün genişliğini ayarlayabiliriz ve bükümün yüksekliğini ayarlayabiliriz istediğimiz gibi. Aynı şekilde daha sonradan da malzemenin içinden, malzemenin dışından veya bükümün dışından bu büküm işlemini gerçekleştirebiliriz. Son olarak herhangi bir bükümün içerisindeyken bu bükümün sketch'ine müdahale edebiliriz. Örneğin şu bükümü bu noktaya kadar uzatıp daha sonra sketch'ine müdahale etmek istiyorsam Profile Step butonuna tıklayıp Sketch arayüzüne dönebilirim. Buradan Line komutuyla Şöyle bir sketch çizip fazlalık kısımları trimleyelim. Trimledikten sonra Close Sketch ile çıkalım. Bu işlemden sonra gördüğünüz gibi bükümüm çizimimdeki şekli almaktadır. Son bir işlem. Bükümlere daha sonradan offset miktarı da ayarlayabiliriz. Örneğin buradaki bükümü 30 mm aşağı doğru uzattıktan sonra offset step adımına tıklayarak bu bükümü istediğim yere uzatabilirim veya kısaltabilirim. Bu işlemi offset seçeneğiyle yapıyorum. Eğer buradaki no offset butonuna tıklarsam eski haline getirecektir.